Merhaba kıymetli emekçilerimiz. Bugün sizlerle sosyal sigorta kolları içerisinde yer alan malüllük hakkında konuşacağız. Sigortalının veya işverenin talebi üzerine S G K tarafından yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularının sağlık kurullarınca usulüne uygun düzenlenecek raporlar ve dayanağı tıbbi belgelerin incelenmesi sonucu hizmet akdi ile bir veya birden fazla işveren tarafından çalıştırılanlar, köy ve mahalle muhtarları ile hizmet akdine bağlı olmaksızın kendi adına ve hesabına bağımsız çalışan sigortalılar için çalışma gücünün veya iş kazası ve meslek hastalığı sonucu meslekte kazanma gücünün en az yüzde altmışını, kamu idareleri kapsamındaki sigortalılar için çalışma gücünün en az yüzde altmışını veya vazifelerini yapamayacak şekilde meslekte kazanma gücünü kaybettiği kurum sağlık kurullarınca tespit edilen sigortalı malul sayılır. Ancak sigortalı olarak ilk defa çalışmaya başladığı tarihten önce sigortalının çalışma gücünün yüzde altmışını veya vazifesini yapamayacak derecede meslekte kazanma gücünü kaybettiği önceden veya sonradan tespit edilirse sigortalı bu hastalık veya engelliliği sebebiyle malüllük aylığından yararlanamaz. Peki malüllük sigortasından sağlanan haklar ve yararlanma şartları nelerdir? Malüllük sigortasından sigortalılara sağlanan hak, malüllük aylığı bağlanmasıdır. Sigortalıya malüllük aylığı bağlanabilmesi için sigortalının az önce bahsettiğim hususlarca malul sayılması. En az on yıldan beri sigortalı bulunup toplam olarak bin sekiz yüz gün veya başka birinin sürekli bakımına muhtaç derece malul olan sigortalılar için ise sigortalılık süresi aranmaksızın bin sekiz yüz gün malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primi bildirilmiş olması gerekmektedir. Maluliyeti nedeniyle sigortalı olarak çalıştığı işten ayrıldıktan veya iş yerini kapattıktan veya devrettikten sonra kurumdan yazılı istekte bulunması halinde malüllük aylığı bağlanır. Kendi adına ve hesabına bağımsız çalışanlardan ise kendi sigortalılığı nedeniyle genel sağlık sigortası primi dahil prim ve prime ilişkin her türlü borçlarının ödenmiş olması zorunludur.